Askıda kırtasiye projesi, askıda ekmek, askıda simit, askıda elbise, değil mi? Bunları daha önce gördük. Şimdi tam okullar açıldı. Geçen hafta ilk haftayı geride bıraktık. Bu hafta ikinci haftamız inşallah. Çocuklarımıza Rabbim zihin açıklığı versin. Vatana, memlekete, millete, aileye, sizlere hayırlı evlatlar nasip etsin. Onların ihtiyaçları var. Kırtasiye ihtiyaçları var ve durumu iyi olanlar var, iyi olmayanlar var. İyi olanlar iyi olmayanları ne olur görsün bu dönemde. Hani hep Ramazan ayında yardımlaşmanın, beraber olmanın, işte paylaşmanın öneminden bahsederiz ya. Biz o dinin mensupları olarak, İslam dininin mensupları olarak elhamdülillah yılın her ayında, her döneminde yardımlaşmamız lazım. Hele hele bu dönemde asgari ücretle kirasını ödeyen, faturalarını ödeyen, bir taraftan çocuk okutmaya çalışan aileler var. Bunu unutmayalım. Ya da emekli maaşıyla ya da engelli maaşıyla, maaş denirse tabii ona. Dolayısıyla bu ailelerin, bu kişilerin evlatlarına, çocuklarına tabii ki devletimiz, tabii ki sivil toplum kuruluşlarımız, yardım kuruluşlarımız ellerinden geldiğince ulaşmaya çalışıyorlar ama bizim eğer sağımızda, solumuzda, konu komşu, çevrede yakın tanıdık akraba, zaten akraba varsa onu zaten en başta bizim bilmemiz lazım. Bulmamız ve bu çocuklara ihtiyaçlarını giderecek durumumuz iyiyse tabii ihtiyaçlarını giderecek malzemeleri temin etmemiz lazım. Akşam gazetesinde diyor ki Türkiye genelindeki köy okulları mesela, değil mi? Bunlardan bazıları. Köy okullarına yönelik askıda kırtasiye projesi yürüten polis memuru Mustafa Şahin çocukların çağrılarına kayıtsız kalamadığını söyledi. Şahin bu tür projeler toplumun dayanışma ruhunu güçlendiriyor demiş. Hay Allah senden razı olsun Mustafa kardeşim. Türkiye genelinde yürüttüğü sosyal sorumluluk projeleriyle tanınan polis memuru Mustafa Şahin köy okullarına yönelik askıda kırtasiye projesiyle büyük beğeni topladı. Köy okullarında eğitim gören çocuklara kırtasiye malzemeleri gönderen polis memuru Mustafa Şahin öğrencilerin sevinç dolu mesajlarıyla karşılaştı. Çocukların mutluluğuna ortak olmanın kendisi için en büyük ödül olduğunu dile getiren Şahin, ülkemizin her bir yanında okuyan çocuklar bizim çocuklarımız. Elimden geldiğince onların gülüşlerine ortak olmak için gayret ediyorum. Bu tür projeler toplumun dayanışma ruhunu güçlendiriyor. Destek verenlere teşekkür ederim dedi. Veliler de projeden büyük memnuniyet duyduklarını dile getirdi. Veliler polis memuru Şahin'in bu hassasiyeti bizleri çok mutlu etti. Çocuklarımızın eğitimine yaptığı katkı sadece kırtasiye ile sınırlı değil, aynı zamanda çocuklarımıza moral ve motivasyon sağlıyor demiş. Ne kadar güzel bir insansın Mustafa. Sayını artırsın Rabbim. Sen ve senin gibilerin sayısını artırsın. Artırsın. Az önce dediğim gibi biz de unutmayalım. Her birimiz birer Mustafa olalım. Olmaz mı?